Herkese merhaba arkadaşlar. Bu oyun dünyanın en güzel oyunlarından biri olabilir mi? Hayır. Arkadaşlar bu oyunda mesela patlatmak istediğiniz bir şey olursa, yani istiyorsunuz patlatacaksınız. Yani patlatmak istiyorsunuz, bu oyunda patlatabilirsiniz. Size şöyle göstereyim. Ben içki içmediğim için böyle patlatamıyorum. Aha geldim mesela. Asansör, yes, asansöre bineceğim. En üst kata çıkacağım arkadaşlar. En üst kat her zaman iyidir. Umarım kafamıza... Ah, şurada birisi de var arkadaşlar. Ondan daha hızlı mı çıkıyoruz? Arkadaşlar bu videoya bir 5 like gelirse diğer bölümde size Skywars video gösterimini yapacağım. Ve çok güzel bir video olacak. O yüzden yani abone olup like atmayı unutmayın. Şu adam kafama bomba koydu. Şimdi patlayacağım. Yani geldik. Şimdi seni bir 14 indirekte. Açılsana. Ay ah, arkadaşlar. Gittik. Kaç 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 kaç. Keremcan da yanında var. Söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Biraz bıçı bıçı yapalım arkadaşlar.
Şey buluyor.
Lan bir şey düştü arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar yani bu Bedwars taktiği. Ateş topunu aşağı koyduğunuz zaman biliyorsunuz ki yani ama Minecraft oluyor. Ben onu ayağa... Aha, Keremcan'ı buldum. Keremcan gel alta. Gel alta. Gel benim peşimden gel. <laughs> Neyse şimdi Keremcan ne yapacağız biliyor musun? Oh shit, bir dakika. Dım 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 dım. Dım dım dım. Arkadaşlar bu videoda Keremcan'ı trolleyeceğiz arkadaşlar. Keremcan'ı trollememizi istiyorum. Daha kötü bir troll istiyorsanız bu videoya 17 like gelsin. 7 like çok güzel bir şey. Şimdi şöyle bir şey var. Hadi arkadaşlar şöyle gidelim. Keremcan bebesini bulalım. Aha. Ah, üstümde tam. Patlatmam lazım. Keremcan tam üstünde. Neyse arkadaşlar. Hemen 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 bas arkadaşlar. Yani asansöre binmemiz bu oyunda çok güzel. Yani ben de hep asansöre biniyorum oyunda. O yüzden iyi bir özellik. Şu odayı da patlatalım. Yani böyle arkadaşlar. Bunun filmi falan da yaparım ben ya. Kolay olur. Aha geldi arkadaşlar. Biz 13 kattaymışız. 16 yapalım. Ve here we go. Again. Dam dam. Ay, biraz patladık gibi. Yok, patlamadık. Açılsa mutlu olacağım ama açılmıyor işte. Şu Java update'lerini de kapatayım bir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada sıkışık kaldık sanırım. Kötü bir asansör diyeceğim de. Kurtuldum. Hem de çok güzel kurtuldum. Lan aşağı iniyor. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım ya. 14'e geldik arkadaşlar. Şimdi 12'ye gidelim. 12. Hadi 12. <laughs> Asansörümüzü hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bas 12. Şu da yine 14'e gideceğiz. 14 çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Ben şimdi 14'e gitmek istiyorum. Güzel güzel ya. Güzel çalışıyor. Sadece 12 ile 14'e gidebilirsiniz. Oyun bir avans falan veremem. Bu katta arkadaşlar o yüzden kapandı mı? Lan. Hayır, hayır. Tamam. Hayır, hayır. Hayır asansör. <laughs> Hayır asansörüm benim. Güzel asansörüm benim. Neyse arkadaşlar, yani kısa bir videosunun olmasını istiyorum. Yani bu video 5 dakikalık bir video olacak. Biraz havuza serinleyelim. Çok sıcak arkadaşlar bugünlerde her şey. Okul da başlayacak. Stresimiz falan da var. O yüzden. Yani bir şey yapmıyoruz. Bir Bedwars taktiğimizle videoyu bitirelim. Arkadaşlar. Hayır, hayır. Hadi, hadi, hadi. Oy. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir videodan sonra like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.